Doğuş Otomotiv'in 5 yıllık temettü hesaplaması. Bu hesaplama nasıl yapıldı? Her yıl belirlenen rakamlar o dönemin 3 asgari ücretine denk gelmektedir. 5 yıldaki toplam sermaye 104.766 TL, yani 15 asgari ücret. Alınan temettü ödemeleri de sermaye tekrar eklenecek. Hisse senedi yerine altın veya dolar alınsaydı neler olacaktı? Birlikte inceleyelim. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. İncelenmesini istediğiniz hisse senedini yorumlara yazabilirsiniz. 5 yıl boyunca altın alınsaydı 108.19 gram altın alınabiliyormuş. Fiyat karşılığı 296.656 TL. 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 17 asgari ücret. Dolar alınsaydı 6.378 dolar alınabiliyormuş. Fiyat karşılığı 217.107 TL. Asgari ücret karşılığı 12 asgari ücret. Doğuş Otomotiv'e baktığımız zaman da 2453 lota ulaşılabiliyormuş. Fiyat karşılığı 531.074 TL. Asgari ücret karşılığı 31 asgari ücret. Bu tabloda alınan temettü ödemelerini inceleyebilirsiniz. Burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı paylaşılmıştır.